Merhaba, bu haftaki bölümümüz destansı olacak. Çılgın bir makyaj da bu videonun içinde. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve en önemlisi videonun tadını çıkarın. Ee, Chris! Hey çocuklar, çocuklar. Ee, sanki bu bir bakışma challenge'ı başlangıcı mı? Bu delilere inanamıyorum. Evet çocuklar, bu tahmin ettiğinizden daha çok oluyor. Bir zaman tuttun mu? Bu adamlar dünya rekorunu kırabilir. Ah, dünya varmış. Şimdi günlük taş kağıt makas mücadelesine geçiş yapalım.
Okay.
Berbatsınız. Rutininizi biraz değiştirelim. Sen de Chris. Hadi ziller çalıyor. Ve karşınızda şans çarkı. Her parçada farklı bir mücadele var ve hepsi rekabetçi mücadeleler.
What?
Hmm. Challenge bir. Ağda. <laughs> Acı dolu bir dünyadasın dostum. Aa, paçaları sıvayalım bayım. Hey, salonda ağlamak yok. <laughs> İşte dünyaca ünlü estetik uzmanımız. Senin için geliyorum Chris'cik. İşte geliyor. Aa! Bu olmuş olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Uh-oh.
Wow, hayır! Aa! Lord Voldemort, sen misin? Ayna ayna söyle bana, benden daha iyi kimin kaşı şu dünyada? Üzgünüm Chris, gerçekten bu konuyla ilgili şaka yapmayacağım. Oho, ne gelecek? Oo, nefis bir şey çıktı. Ucuz kurtuldun Chris. Servis hazır Valeri. Hmm. Keşke benim olsaydı. Bir dakika bekleyin. Aklıma ne geldi? Ne sakin bir hayat. Sümüksü balçığımla oynuyorum. Yemek yiyorum, uyuyorum. Çok sıkıcı. Aa, sanırım bunu kanepeye koyacağım. Yani bunu kim yapar ki? Şimdi telefona bir bakayım. Aa, well... <gasps> Kanepede pembe iğrenç bir şey olabilir ya da olmayabilir. Hem de tam oturduğun yerde. Üy! Chris ne yapıyorsun? Yaptığına bak. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Val cupcake'i alır ve üstündeki kremayı sıyırır. Yerine başka bir şey koyacak. Hmm, yapışkan bir madde. En sevdiğim. Üzerine bir tutam koyalım.
Korkunç kokuyor. Mükemmel. Uuu, getir bakalım. Kendi tuzağına düşme zamanı Chris.
What?
Artık beraberesiniz. Val! Aa! Ne gelecek, ne gelecek? Ah hayır, bu hariç her şey gelebilirdi. Val, senin için üzülüyoruz. Umarım her şey yolunda gider. Ah, bakamayacağım. Ha, ne yapıyorsun? Gerçekten Val'ın o muhteşem saçlarını kaybedeceğini mi sandın? O Cadılar Bayramı kostümü sonunda bir işe yaradı. Ah, Val, çok ileri gitti. Sıra sende. Ah Chris, seni zavallı. Gerçekten yapıyor. Gerçeği görene kadar bekleyelim. Evet. Çok üzgünüm. Kellik sana yakıştı dostum. Dön bakalım. Oo, portakal suyu. Şansın yaver gitti. Bunu Chris senin için hazırladı. Her neyse. Cheers. Bir dakika bekle. Onu içeceksin ama bardağı ellerinle tutmadan.
No.
Hadi kızım, o kadar da kolay olacağını düşünmemiştin değil mi? İşte o kadar zor değil. Üst taraf kolay tabii. Chris sanki bir köpek şovu izliyor. <laughs> Biraz daha yukarı çıkartmalısın. Buldu. Val camdan havayı emer ve bir vakum oluşturur. Sorun ne Chris? İmkansız bir meydan okuma yapmak için daha çok çalışmalısın. Ve başardı. Ama bu bardak kıpırdamıyor. Çek! Ah, dudaklarım! Chris yavaş! Val'ın bunu fark etmesi uzun sürmez.
Oh my God!
Suratını asma, daha çirkin oluyorsun. Dur! Chris, kes şunu. Val senin şakaların yüzünden bu hale geldi. Elveda Chris. Bu sorunu çözme şeklin çok güzel değil. Ama emin ol çok komik. Bu biraz üzücü oldu. Nefesinizi tutun. İşte yine başlıyoruz. Ne geliyor? Dart eğlenceli olacak. Tina bize bunun nasıl olacağını gösterecek. Nerede durması gerektiğini.
Uh-oh.
Ah adamım, adamım.
Ertesi gün okulda. Sonya, kızım baksana. <laughs> Aklını mı kaçırmış? Hey kızlar. Havalı değil mi? Niye biz oyunu başlatmıyoruz? Evet. Çocuklar hedefi doğru vurun. Aa, ben buradan gidiyorum. Arkadaşların olmadan olmaz. Henüz hedef tahtasını vuran oldu mu? <gasps> Bence kaybettin. Hayatımın en kötü günü. Ha! Bayan Donovan siz de mi? Bu şerefe ulaşmak istiyorum Chris. Sonunda aşktan ölüyordum. Hmm, çok lezzetli kokuyor. Çok da iyi görünüyor. Ama nasıl yenilecek? Siz ikiniz bu pozisyonda kalmak zorundasınız. İlk düşen kaybeder. Yani kaybeden öğle yemeği yok. Sayın Kek, inanılmaz gözüküyorsunuz. Başla! Şimdi meydan okuma zamanı. Bu zor olacak. Yoksa kolay mı? Görünüşe göre zor, su gibi olduğunuza göre bayağı zor. Siz ikiniz beni yoruyorsunuz. Hey çocuklar, bu kural kitabında yok. Hadi Chris. Ayağa kalktı ve intikam peşinde. Gücünüzü kaybedecek durumda değilsiniz. Ha! Ha! Ha? Yere yat. Fırsatı gördü ve değerlendirdi. Ama asıl kazanan kim olacak? Afiyet olsun Valerie. Aa.
Oh man!
Aa, bu ikisini en uyumlu gördüğüm şey bu. Ne geleceğini merak ediyorum. Oo, gizemli challenge.
What?
Spagetti mi? Ha? Ah Chris, bugün şanslı günün. Aa, benim için mi? Evet ama benimle gel. Her zaman bir ama vardır. Efendim, bu bir dönüm noktası. İşte burada. <gasps> Chris'in rüyalarının tam olarak bundan oluştuğunu hissediyorum. Chris beklemeyi planlamıyor. Gidiyor. Bu Chris'in hayatındaki en iyi an olacak. Teşekkürler Tina. Oo, ketçap lütfen. Mm, mm, mm. Ben içinde olsam daha iyiydi. Ha? Ha? Ne? Hey Val. Aa, açıklamaya gerek yok. Bugünkü bölüm sona eriyor. Çarkıfeleği çevirmek ister miydiniz? Daha çılgın eğlencelerle sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Abone olun ve yeni videolar hakkında bildirimler için çana tıklayın. Bye.